Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dört Şubat e, Cuma günü. Bu arada hayırlı cumalar diliyorum herkese. E, bugün BİM Market'in aktüel ürünlerini sizlere tanıtmak istiyorum. E, umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. E, evet arkadaşlar, e, hemen buradan başlamak istiyorum ben. Burada e, kumaşlı metal ekmek sepeti var bu şekilde. Evet arkadaşlar, bunlar çok şık duruyor. Evet, kare modeli. Bir de hemen aynı ürünün, evet, bu şekilde yuvarlak modeli var. Bunların modeli çok güzel, renkleri de çok hoş. Bunların fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Evet, hemen burada hışırtılı kumaş ilk kitabım var. Şu şekilde. Bir de bunun modellerini göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, bunlar hayvan figürlü ve meyve figürlü. Bunlar çok şirin. Evet. Bu şekilde. Bunların fiyatı da on sekiz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında e, kadın ev çorabı var. Evet arkadaşlar, renkleri çok hoş. Modelleri de çok güzel. Bunlar peluş oluyor. Bir de onların, evet, renklerini göstermek istiyorum sizlere. Evet. Arkadaşlar bunlar çok güzel, çok şirin duruyor. Renkleri çok hoş. Evet. Ee, bunların fiyatı da on beş lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Polo Smart, e, U S B'li priz, e, akım korumalı ürün var. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bunun fiyatı da yetmiş dokuz lira doksan kuruş. E, hemen yine burada bu şekilde Zuzu Toys markasının kurbağa oyunu var. Evet, bu şekilde renklerini de göstermek istiyorum sizlere.
Evet, renklerini göstermek istiyorum size. Sarı, yeşil, kırmızı, bir de mavi rengi mevcut arkadaşlar. Bunların fiyatı da dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Yine bugünkü gelen ürünlerin arasında e, erkek ve soft e, patik terlikler var. Bunlar çok güzel. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. E, evet arkadaşlar, kalitesi çok güzel. Bunlar peluş. Evet, yeşil rengi var. Bir de bu şekilde e, mavi rengi var. Evet, bunların fiyatı da e, on yedi lira elli kuruş. Hemen yine burada e, kadın cüzdan çanta var. Evet, gold rengi. Evet arkadaşlar, bu şekilde fermuarlı. Bunun fiyatı da kırk dört lira doksan kuruş. Ee, yine bugünkü gelen ürünlerin arasında şu şekilde telefon tutucular var arkadaşlar. Size şu şekilde göstermek istiyorum. Bir de bunların e, renkleri var. Evet, burada mavisi var, pembesi var. E, bu şekilde bordosu var, bir de grisi var. Bunların fiyatı da üç lira elli kuruş. E, burada da e, Zuzu Toys markasının e, solo testi var. Evet, bu şekilde. Bunun fiyatı da on iki lira elli kuruş. Burada kadın e, kürklü saboterlik var. Evet arkadaşlar, bunun dışı e, plastik, içi peluş. Şöyle alt kısmında göstermek istiyorum. Altı tırtıklı. Evet, su yeşili. Bir de aynı ürünün kırmızısı var. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Renkleri de çok hoş. Bunların fiyatı da kırk dört lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Hemen yine burada Chefs markasının yanmaz yapışmaz ürünleri var. Evet, e, granit efektli. Evet, rengi çok hoş bunun. E, kulpları da çok güzel. Kapaklı oluyor bu. Evet, e, mini tencere diye geçiyor. on iki santim. Bunun fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Evet, yine hemen burada Chefs markasının e, sahanı var. Evet, aynı renk, granit efektli. Modeli çok güzel arkadaşlar. Rengi de çok hoş. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun.
Burada e, lavabo süzücü bulaşıklık varmış. Evet. Hemen bir de bunun arka kısmını göstereyim. Evet, bir de aynı modelin grisi var. Evet, iki rengi mevcut. Gri ve krem. E, bunların fiyatı da on dokuz lira doksan kuruş. Burada erkek e, spor eşofman alt var. Evet, bu şekilde ürünü göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunlar cepli. Evet arkadaşlar, yine aynı ürünün e, grisi var. Evet, bu şekilde. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında evet bu şekilde e, kristal yuvarlak tencere var. bir virgül iki litre arkadaşlar. Bir de evet, onun bu rengini göstermek istiyorum size. Ve bu rengini göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Bir de onların bu şekilde kapakları var. Evet, bir de kapaklı halini göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunlar çok şık duruyor. Modeli de çok güzel. Kalitesi de iyi. Bunların fiyatı da dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Yine bugünkü gelen ürünlerin arasında e, metal ayaklı saksılar var. Evet arkadaşlar, gold beyaz rengi var burada. E, bu on iki buçuk santim. Bunun fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. Yine aynı ürünün gold pembesi var. E, bu da e, on iki buçuk santim. Yine aynı ürünün evet e, gold rengi siyah olanı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. Yine hemen aynı ürünün evet yine gold pembe rengi olanı var. Evet. Ee, yine bu şekilde gold siyah olanı var. Ve son olarak da e, gold beyaz rengi var arkadaşlar. Bunlar çok şık duruyor. Renkleri de çok hoş.
Bunlar da on beş santim. Bunun fiyatı da bunların fiyatı da kırk dört lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında bu şekilde dekoratif ağaçlar var. E, renkleri, modelleri çok güzel. Şöyle alt kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Bir de onların diğer farklı modellerini göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunlar çok güzel duruyor. Modelleri de çok güzel. Renkleri de çok hoş. Evet, bu şekilde. Bunların fiyatı da on sekiz lira elli kuruş, bilginiz olsun. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında kadın Wellsoft patik terlikler var. Evet, bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, renkleri çok güzel. Dokusu çok güzel bunlar. E, peluş oluyor. Evet, hemen şu şekilde de alt taban kısmını göstermek istiyorum sizlere. Bunlar kaydırmaz taban. Bir de bunların renkleri var arkadaşlar. Bunlar çok şirin duruyor. Renkleri çok hoş. Modelleri de çok güzel. Fiyonklu. Evet arkadaşlar, çok şirin duruyor bunlar. Bunların fiyatı da on yedi lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Çocuk Wellsoft patik terlikler var bu şekilde. Evet. Yakından göstermek istiyorum sizlere. Kalitesi de çok güzel arkadaşlar. Modeli de, rengi de evet bu şekilde. Evet, bunların fiyatı da on dört lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Yine bugünkü gelen e, ürünlerin arasında bu şekilde e, tablet çantası var arkadaşlar. E, yirmi bire yirmi yedi santim mavi ve pembe rengi mevcut. Evet, diğer rengini de göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı yirmi iki lira doksan kuruş. Hemen yine burada e, bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında laptop e, evrak çantası var arkadaşlar. Evet, bunlar da iki adet. Bunların ebatı da yirmi sekize yirmi yedi. Bunlar ikili oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Burada da Chefs markasının tek fiyat bıçak ve soyacağı var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, elimdeki mavi renk. Bir de aynı ürünün evet şu şekilde mor rengi var. Doğrama bıçağı.
Bir de evet pembe rengi var.
Ruffles'la birer tane bu ilk sıradakiler var ya altta şu an.
Evet arkadaşlar, bir de bu şekilde soyacak var. Chef's markasının soyacağı var. Bunların fiyatı da on dört lira doksan kuruş. Yine burada dekoratif kaşık seti var. Altılı. Evet, siyah rengi. Ee, bu da beyaz rengi. Hemen burada da e, pembe rengi var. Bunların fiyatı da e, beş lira elli kuruş, bilginiz olsun. Yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Lav markasının kapaklı saklama kabı var. Evet, beyaz kapaklı. Ee, bunun evet üç yüz seksen cc, yine aynı ürünün. Evet, lila rengi var arkadaşlar. Evet, son olarak da pembesi var. Bunlar çok güzel duruyor. Renkleri de çok hoş. Bunların fiyatı yedi lira elli kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine burada Rakle markasının yaldızlı kısa meşrubat bardağı var. Bunlar üçlü oluyor. E, modeli çok güzel. Evet. E, çok şık duruyor. Bunların fiyatı da otuz iki lira elli kuruş. E, burada Hobby Life markasının e, kapaklı silikon buzluk kabı var. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bunlar e, yumuşak silikon. Evet, sarı rengi var. Bir de şu şekilde pembe rengi var. Evet, yine aynı ürünün grisi var. Ve son olarak da kırmızı rengi var. Bunların renkleri çok hoş. Evet, bunların fiyatı da dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine burada bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Chef's markasının e, sütlüğü var. Evet, on dört santim. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, rengi çok güzel, modeli de çok hoş. Evet, bir de bunların renkleri var. Hemen onu da göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, bunlar çok güzel. Bunların fiyatı da kırk beş T L, bilginiz olsun. Yine bugünkü gelen ürünlerin arasında altın rimli cam kase var, üçlü. Evet arkadaşlar, şu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, çerezlik. Bunların fiyatı da yirmi dört lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü aktüel ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.